Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten süper bir video ile karşınızda olmak isterdim ama fakat arkadaşlar çok sinirli ve çok öfkeli bir video ile karşınızdayım. Çünkü arkadaşlar şu dolandırma yöntemlerine, scam yöntemlerine bir yenisi daha eklendi ve bu gerçekten akıl almaz derecede saçma ve buna gerçekten inanan insanlar var. Özellikle yakınlarımdan ve beni takip edenlerden de olmuş. Yani gerçekten bunu başardınız ya, ben sizi buradan tebrik etmek istiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hızlıca videomuza gireceğiz. Bugün gerçekten yani gerçekten çok kolay bir öyle canlı yayınlar açılabilen şu TikTok platformundan bahsedeceğim. Çünkü birçoğu bu platformu kullanarak, kötü bir şekilde kullanarak sizleri kandırıyor, scamleniyorsunuz, paranızı çaldırıyorsunuz, huge'lerinizi çaldırıyorsunuz, elmaslarınızı çaldırıyorsunuz ve bunu nasıl başarıyorsunuz ben merak ediyorum arkadaşlar. Cidden merak ediyorum. Evet, son zamanlarda görmüşsünüzdür. Bunlar da çoğaldı arkadaşlar. 20 milyar elmasa titan satıyorlarmış da 5 milyar elmasa huge satıyorlarmış. Bak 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 bak. <laughs> Ya arkadaşlar böyle bir şey mümkün olabilir mi? Şu aklınızla bir düşünün abi. Gerçekten 20 milyara kim kime titan verebilir? Ya 20 milyarı bırak, şurada 3 trilyona satsınlar. Koşa koşa gider alırım lan, 3 trilyona satsınlar. Koşa koşa gidip alacağım. 20 milyar ne oğlum? Buna nasıl inanabiliyorsunuz arkadaşlar? Ve bu adamlara gerçekten oyunda bir şey kaptırdıysanız bunun için üzgünüm. Artık geçmiş olsun. Hiçbir şey yapamazsınız. Ama eğer böyle para, yani maddi bir şekilde bir şey kaptırdıysanız bu dolandırıcılığa girdiği için adamlara tazminat davası açabiliyorsunuz arkadaşlar ve çok çok fazlasını tekrardan geri talep edebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim şimdiden. Şimdi gelelim, ben bunların yayınlarına girdim, kayıtları aldım. Zaten beni gördükleri an hemen elleri ayaklarına dolaştığı için böyle banladılar falan, böyle bir daha girmeyeyim falan diye. İnsanları uyaracağımı bildikleri için. Böyle çok sıkıntı değil tabii ki. Ben alacağımı aldım, kayıtları aldım. Bunları Discord'daki developerlara da yönlendireceğiz, göstereceğiz zaten arkadaşlar. Şimdi olayı böyle yayınları falan size izleteceğim, merak etmeyin. Şimdi ben bunların yayınlarından görüntüler aldım arkadaşlar. Sweet abi de yanımızdaydı zaten. Şimdi o da birazdan test yapacak, deneme yapacak. Şimdi adam burada neler söylüyor anlatayım. İşte 1 milyara çekiliş yapıyormuş da, 5 milyara huge veriyormuş da, 20 milyara titan veriyormuş da. Zaten adam gördüğünüz gibi arkadaşlar Rainbow Jolly Titan'a biniyor. Rainbow Jolly Titan, vay. Hem de bir tane de değil. Bak şimdi envanterine görelim. Gördünüz mü? 2 tane Rainbow var ve diğer bir sürü de Titan'ı var arkadaşlar. Of, adam bayağı zengin ya.
Pet Sim Z kanka.
Şimdi duydunuz abi, burada birisi Pet Sim Z demiş, tamam mı? Adam da işte bunu açıklamaya çalışıyor. İşte Pet Simulator Z olsaydı şöyle olurdu, böyle olurdu, bilmem ne olurdu, şunlar olmazdı, bunlar olmazdı diye.
Evet, doğru arkadaşlar. Gerçekten Pet Simulator X oyunu. Çünkü biz bunu zaten testini yaptık. Şimdi diyeceksiniz ki test ne, nasıl oluyor? Test şu arkadaşlar, bu adamın ismini kopyaladık. Gerçek oyunda mı değil mi? Bir tane bir şey gönderelim dedik. Zaten görmüş olduğunuz gibi şimdi Sweet bize gösteriyor arkadaşlar history'sini. 60 adama gerçekten de ve adama gerçekten gidiyor ve gerçekten geri gönderiyor. Bunların hepsi gerçek, tamam mı? Bakalım Sweet abimizin testi ne olmuş, sonuçları ne olmuş arkadaşlar. Adamın ismini sansürlüyorum çünkü böyle 5 para etmez insanların full ismini göstermek istemiyorum şeyinde, kanalımda. Şimdi burada durduracağım arkadaşlar. Biraz şöyle görmüş olduğunuz gibi Sweet abimizin ismi 1 Nanadaime 1 arkadaşlar bu arada. Ve sadece son 3 tane harfi falan gözüküyor. Gördüğünüz gibi göndermiş. Huge Rock göndermiş. Şimdi adam burada ne diyor bakalım.
Test geldi kanka. Testim başarılı.
Test gelmiş, test başarılıymış. Wow, wow, güzel. <laughs> Şimdi birileri burada diyor ki arkadaşlar, tam dediğim gibi sesleri açmak istemiyorum. Birileri diyor ki işte Pro Plaza'ya niye geçmiyorsun? Bir Pro Plaza'ya geç bakalım. Birileri diyor ki işte bu Pet Simulator Z falan diyor. Arkadaşlar biz bunu ispatladık zaten. Pet Simulator Z falan değil. Oyun gerçek oyun yani, merak etmeyin, hepsi gerçek. Şimdi arkadaşlar bu partı iyi izlemenizi istiyorum. Bak şimdi adam açıyor ve şimdi büyütüyoruz, büyütüyoruz, büyütüyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir tane adam buna huge atmış gene görmüş olduğunuz gibi ve altta gene Nanadayımı abimiz bir tane daha bir şey atmış arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Pro Plaza'ya geç yiyorsa demiş. En başta ne demiş bilmiyorum ama bak Pro Plaza'ya geç yiyorsa yazmış. <laughs> Adam çıldırmış artık yani, görmüş olduğunuz gibi. Ve bunu görmesine rağmen görmemiş gibi yapıyor arkadaşlar ve reject ediyor, yani geri gönderiyor. Şimdi bana diyeceksiniz ki ya Sweet abi bunların dolandırıcı olduğunu bilmesine rağmen neden bu adamlara huge Hellrock attı? Ya dolandırılsaydı onun da huge'u gidecekti diyeceksiniz değil mi? Bunu diyenler işte arkadaşlar gerçekten noob olan, çaylak olan, oyunda profesyonel olmayan insanlar. Çünkü burada dikkat etmeniz gereken bir şey vardı. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama gelin baştan bir daha gösteriyorum olayları. Şimdi arkadaşlar burada ne görüyorsunuz ve ne görmeniz gerekiyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Huge Hellrock'ın altında iki tane soru işareti var. What the heck demediniz mi arkadaşlar? 10 kişi de olsa 20 kişi de olsa bu adamı izleyenler var yani. 10 kişi 20 kişi olabilir. Belki yaşları küçüktür bilmiyorum ama en azından bu oyunu oynayan adam bu Huge Hellrock'ın altında neden iki tane soru işareti var kardeşim? Huge'lerde 3 tane soru işareti olması gerekmiyor mu demiyor musunuz arkadaşlar? Ben bunu gerçekten çok merak ediyorum. Bir kişi de şurada gelip de bu Huge Hellrock'ın altında neden iki tane soru işareti var kardeşim demedi mi ya? Peki bu adama ne göndermiş? Görmüş olduğunuz gibi Easter Dominus atıyor. Event Pet'i ya, bildiğiniz Event Pet'i Easter Dominus. Çünkü adam visible script kullanmış ya. Görsel script yani arkadaşlar. Normal petleri görsel olarak, sadece onun oyununda görsel olarak Huge'lere çeviriyor event petlerini veya titanlara çeviriyor. Bu kadar basit ya. Script ya bu. Kim kime 20 milyara satar ya? Ben ne diyorum bak, bu adam 3 trilyona satsın, gideceğim açacağım. Hadi gitsin Pro Plaza'ya 3 trilyona koysun titanı alayım. 3 trilyon bak, 20 değil abi, 3 trilyon alacağım ben. Şimdi arkadaşlar şurada komik bir sahne yaşanıyor. Adam diyor ki huge at titan iste falan gibi bir şeyler söylüyor işte, neyse. Burada çocuğun biri huge atıyor arkadaşlar ama huge istiyor. Bakın şimdi olaya.
3 lütfen. Zaten 3 atıyor 3 lütfen.
Zaten huge atıyor, huge istiyor diyor. <laughs> Evet, neden geri gönderdi o huge'u? Çünkü o da huge değil. Adam ona event pet'i gönderdi. O da onun event pet'i olduğunu bildiği için iki tane soru işareti var çünkü üstünde. Geri gönderiyor. Huge atıyorsun, huge istiyorsun ama diyor. <laughs> Şimdi burada saniyenin artık binde biri kadar çok küçük bir detay yakaladım arkadaşlar. Onu size göstermek istiyorum. Biz dikkat ettik, kendi gönderdiğimizde gözükmedi ama bu adamınkinde gözüktü. Bak şimdi çok dikkatli izlemeniz gerekiyor burayı. Şimdi burada çok küçük bir detayı yakalamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şurada exist'e bakacağız. Çok çok küçük bir saniye aralığı var. Onu yakalamayı başardım. Evet, netleşti gibi, birazcık daha gideyim bakalım. Gördünüz mü, okuyabiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Ama şu anda görmüş olduğunuz gibi 3.47 milyon exist'i var huge arkın. Hadi soru işaretini görmediniz diyelim arkadaşlar. Bunu da görmeniz gerçi çok zor ama. İki tane soru işareti var ve 3.47 milyon exist'i var bu huge pet'in. Wow. Oğlum huge evraklar 1.30 mu 1.40 falan değil miydi? Hala çıkıyor da bizim mi haberimiz yok acaba arkadaşlar? Yani buradan da tekrardan ve tekrardan ispatlamış oluyoruz ki arkadaşlar. Yani bunları nasıl yiyorsunuz ben size ne diyeyim ya. Ben size ne diyeyim abi. Kızayım mı, döveyim mi, kulağınızı mı çekeyim? Ne diyeyim bilemiyorum ve benim yetkili ekibimden bunu yiyenler var ya, ben onlara göstereceğim ama dur dur. Onlar huge kaybetmiş, onları cezalandıracağım zaten. Yani kimse mi demiyor arkadaşım git Pro Plaza'ya, bunları 3-4 trilyondan satsana, niye bize 20 milyardan satmaya çalışıyorsun? Niye? Kimse mi demiyor arkadaşlar bunu? Ben anlam veremedim açıkçası. Neyse, olay bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çok sinirliyim. Bir kere benim bildiğim kadarıyla postadan Titan da gönderilmiyor diye biliyorum. Deneyemem şu an, Titan yani bunlar arkadaşlar. <laughs> Ya gerçek Titan yani bunlar, fake de değil. Deneyemem tabii ki ama ben gönderilmiyor diye biliyorum posta kutusundan. Zaten buradan başlıyor olayın hikayesi. Zaten adamın o kadar titanı olması ve 20 milyara satması, ne bileyim. Birçok salakça şey var, inanmamanız gereken bir sürü kanıt var aslında. Benim bunları göstermeme bile gerek yok. Ama buradan inananları tebrik ediyorum. Ne diyeyim yani, başka diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar.
Şöyle videoyu bitirmeden önce komik bir yazı gördüm benim mailbox'ta, onu göstermek istiyorum. Emir arkadaşımız al ye demiş arkadaşlar. Bak harbiden o adamlara yedireceğinize getirin bana atın lan, daha iyi. Yani getirip bana atarsanız arkadaşlar en azından ben onlarla huge alıyorum. Bir sürü huge çekilişi yapıyorum. Yani en azından küçük de olsa size huge gelme şansı var. Oradan hiç yok yani, onu da söyleyeyim şimdi de. Umarım video bilgilendirici olmuştur. Umarım birkaç tane daha arkadaşımızı kurtarabiliriz diye düşünüyorum şu scammerların elinden arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.